Gözler. İnsan vücudunun dış dünyaya açılan pencereleri. En güçlü algı aracımız. Etrafımızdaki ve çevremizdeki her şeyi büyük oranda görme duyumuz sayesinde tanıyoruz ve tanımlayabiliyoruz. Ama gördüklerimiz aslında gerçek dünyanın tamamı değil. Her an, her saniye gerçekleşen ve göremediğimiz çok fazla detay var. Bu programda size gördüklerimizden değil, çok küçük ölçeklerde gerçekleşen, çok hızlı olan ya da çok yavaş olan göremediğimiz olağanüstü olaylardan bahsedeceğiz. Görünmeyen Dünya başlıyor. Görünmeyen Dünya.
Görünmeyen Dünya belgesel dizisinin yeni bir bölümünde yine beraberiz. Bu bölümde yine çok ilgi çekici konulardan, nano altının şaşırtıcı özelliklerinden ve dev kristallerden oluşan masalsı bir mağaradan bahsedeceğiz. Başlıyoruz.
Koruyucu renk kaynağı melanin.
Gözlerimize, saçlarımıza ve cildimize rengini veren nedir? Pigment molekülleri, melanin. Bilindiği gibi canlı gözlerinin renkleri çeşitlilik gösterir. İşte bu rengi sağlayan da yine pigmentlerdir. Melanin, gözün içinde bulunan ve göze rengi veren pigment maddelerinden bir tanesidir. Ancak melaninin görevi sadece renk verici bir madde olması değildir. Melanin bizi aynı zamanda korur. Nasıl mı? İzliyoruz.
Gözlerdeki koruma. Gözlerimiz ışığa karşı son derece hassastır. Çok fazla ışık gözlerimizi rahatsız eder ve olumsuz yönde etkiler. Buna rağmen gözlerimizde Allah tarafından özel olarak yaratılmış olan sistemler sayesinde güven içinde ışık kaynaklarına bakabiliriz. Etrafımızı rahatlıkla görebiliriz. Araştırmacılar, gözde bulunan melanin maddesinin hem gözün zararlı ışınlarından korunmasında kullanıldığını hem de görüş gücünün arttırılmasını sağladığını ortaya çıkarmışlardır. Işığın oluşturacağı zararlı etkilere karşı en etkili çözüm olan melanin maddesi, özellikle yüksek enerjili ışıkları, düşük enerjili ışıktan daha kuvvetli bir şekilde emer. Yani maviden çok mor ötesini, yeşilden çok maviyi emer. Bu yolla melanin, gözün lensini zararlı mor ötesi ışınlara karşı korumuş olur.
Retinanın dokusuna zarar verme özelliği olan renkleri belli oranlarda filtreleyerek retinanın en ideal seviyede korunmasını sağlar. Böylece sarı nokta hastalığı riskini azaltır. Göz melanini daha az olan kişilerde bu hastalık daha sık görülür. Melanin pigmentleri cildimizin korunmasında da çok önemli bir etkiye sahiptir.
Derideki koruma. Derimizin rengi vücudumuzda bulunan ve genel adıyla melanin olarak bilinen pigmentlerin türüne ve yoğunluğuna bağlı olarak oluşur. Melanosit adlı hücrelerden salgılanan bu pigmentlerden ömelanin ve feomelanin deri renginin oluşmasında rol oynar. Ömelanin yoğunluğunun feomelanine göre daha fazla olması, derinin koyu renkte olmasına, feomelaninin daha fazla olması ise deri renginin daha açık olmasına neden olur. Ömelanin pigmentleri aynı zamanda güneşten gelen tehlikeli ışınları tutarak zarar görmemizi engeller.
Melaninin gözün ve cildin korunmasında çok önemli bir görevi olduğunu izledik. Böyle kusursuz bir yapıya sahip olan çok fonksiyonlu bu maddenin tesadüfen ortaya çıkmasının imkansız olduğu çok açık bir gerçek. Melanin maddesi evrendeki her şey gibi Allah tarafından insanlara fayda verecek şekilde özel olarak yaratılmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, sizi inşa eden, size kulak, gözler ve gönüller veren O'dur. Ne az şükrediyorsunuz. Mülk Suresi yirmi üç.
Mikro Dünyadan bilim haberleri. Nanorobotlar.
Binlerce yıldır yerin altından çıkan altının yarısı mücevherlerin yapımında, diğer büyük bir kısmı ise altın külçeleri ya da altın paraların üretiminde kullanılıyor. Ancak günümüzde büyük miktarlar değil, gözlerimizin bile göremediği çok daha küçük miktarlarda altın, bilim ve teknoloji dünyasının ilgisini çekiyor. Gelecekte altın ile temizlenmiş sular içilebilir, evinizi altın içeren güneş panelleriyle ısıtabilir ya da altın tozu içeren ilaçlar kullanabilirsiniz. Peki bütün bunlar nasıl olabilir? İzleyelim ve görelim.
Altının para ve mücevher yapımında diğer metallere kıyasla ilk sırada tercih edilmesinin nedeni, oksijen ya da başka maddelerle reaksiyona girmemesi. Bu özelliği sayesinde altın sürekli parlak ve temiz kalabiliyor. Nano boyutlara inildiğinde altın bilinenden çok daha ilginç özellikler kazanıyor. Sadece bir virüs boyutundaki nano altın taneciğinin yüzey özellikleri, onu kimya ve tıp alanında çok önemli bir hale getiriyor. Günümüzde bilim insanları altını kanser hastalığının erken teşhisi için kullanıyor.
Altın taneciği vücuttaki başka hiçbir şeyle reaksiyona girmediği için ilaçları vücutta istenen yere taşıyabiliyor. Bazı ilaçların hedeflenen yerlere noktasal incelikte ulaşmasını sağlıyor ki bu sağlık alanında çok önemli bir gelişme.
Altın bir metal olduğu için iletken ve elektronları içerisinde hareket edebiliyor. Daha da küçük altın tanecikleri ışık ve madde ile etkileşime geçebiliyor. Doğru dalga boyundaki ışık verildiğinde altın taneciğinin içindeki elektronlar aşağı yukarı ya da sağa sola hareket ettirilebiliyor.
Böylece doğru boyutlardaki minicik altın tanecikleri birden kanser öldürücü özellik kazanıyor.
Öncelikle bu özel altın taneciklerine kanserli hücrelere yapışmalarını sağlayan özel proteinler yapıştırılıyor. Sonra da bu altın tanecikleri vücuda verildiğinde direkt gidip sadece hedefi olan kanserli hücreye tutunuyor. Sağlıklı olanlara asla dokunmuyor. Tüm altın tanecikleri tutunduğunda verilen kızılötesi ışıkla altın taneciklerindeki elektronlar hareketlendiriliyor.
Yüksek miktarlardaki parçacıkların hareketi kanserli hücrenin ısınmasına neden oluyor ve oldukça yükselen ısı kanserli hücreyi öldürüyor.
Allah'ın yeryüzünde yarattığı ve pek çok yönüyle bize güzellikler sunan bir metal olan altın, hayatımızı değiştirecek icatların yapımında ham madde olarak kullanılmaya başlandı. Hem kimyasal hem de fiziksel özellikleri bakımından altın, teknolojinin birçok alanında çok önemli işlevlere sahip. Bu minik altınlar daha da küçültüldüğünde, yani iki nanometre boyutuna indirildiğinde altın çok daha farklı davranmaya başlıyor. Yüzeyindeki atomların oranı daha da artıyor ve altının hem yapısal hem de elektronik özellikleri değişiyor.
Örneğin sadece on altın atomu bir araya geldiğinde karbon monoksiti karbondioksite dönüştürebilecek hale geliyor. Tıpkı arabalardaki platinin katalik çevirme işlemi gibi. Endüstride çok tehlikeli bir yan ürün olan karbon monoksitin bu çevrimi pek çok açıdan suyu temizlemeyi, hidrojen peroksiti dönüştürmeyi kolaylaştırabilir. Hatta itfaiyeciler için havanın kolayca temizlenmesini bile sağlayabilir.
Altın yıllardır bilinen özellikleriyle hep değerliydi. Ama kullanım alanlarının genişliği ve önemi hiç şimdiki kadar fark edilmemişti. Dünyada belli bir miktarda altın var ve biz bu altını sürekli geri dönüştürerek kullanıyoruz. Şu anda elinizdeki yüzükteki altın belki de binlerce yıl önce Pers hükümdarlarının kullandığı bir süslemede yer alıyordu. Altın tüm özellikleriyle Allah tarafından özel bir nimet olarak yaratılmıştır. Allah Kur'an'da altına şöyle dikkat çekmektedir. Şeytanla Allah'a sığınırım. Kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzel yer Allah katında olandır. Ali İmran Suresi on dört.
Dünyadaki en ilginç yerler.
Yeryüzünün oluşumundaki her aşama hayranlık uyandırıcı detaylarla dolu. Jeologların yeryüzü katmanlarını incelerken elde ettikleri sonuçlar dünyanın yaratılışındaki harikalığı bize tanıtıyor. Şimdi harikalardan biri olan kristal mağarasının nasıl oluştuğuna bir bakalım.
Dev Kristal Mağarası. iki bin senesinde Meksika'nın küçük bir kasabasındaki maden işçileri, gümüş elde etmek için yaptıkları bir kazı sırasında yerin metrelerce altında göz kamaştırıcı bir güzellikle karşılaştılar. iki bin sekiz yılında uluslararası bilim insanlarından oluşan özel bir keşif ekibi, dünyanın sayılı doğa harikalarından bir tanesi olarak kabul edilen Dev Kristal Mağarası'nda araştırmalar yaptı ve mağara hakkında bilinmeyenleri gün yüzüne çıkardı. Yerin üç yüz metre altında yer alan ve bir masal dünyasını andıran bu beyaz uzantılar, aslında dünyadaki bilinen en büyük kristaller. Bunların uzunlukları on bir metreye, ağırlıkları ise elli beş tona kadar ulaşıyor. Tam altı yüz bin yaşında olan bu mağara, yüz yetmişten fazla ışıl ışıl kristal dikit ve sarkıtlarla dolu. Milyonlarca yıl önce zemindeki yoğun kalsiyum sülfat içeren suyun mağaranın çatlaklarından sızmasıyla oluşan dikitler bin dokuz yüz seksen beşe kadar büyümeyi sürdürmüş. Buz beyazı kristaller ilk bakışta mağaranın buz gibi olduğu izlenimini oluşturuyor. Ancak içeride kırk beş derecelik bir ısı ve yüzde yüze varan bir nem oranı var. Bu muhteşem mağara şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir görünüme sahip. Ama bu özelliği yerinde görmek için özel giysilere ihtiyaç var. Çünkü bu muhteşem güzelliği barındıran mağaradaki yüksek ısı ve nem oranı insan vücudunun tolere edebileceği seviyeyi aşıyor.
altı yüz bin yıl yaşındaki bu muazzam güzellikteki kristallerin oluşumu, dünyada var olan hiçbir şeyde tesadüfe yer olmadığını gösteriyor. Bu kristallerin oluşumu için ortamda bulunan nemin, ısının, basıncın ve daha pek çok parametrenin belirli bir oranda olması şart. Kalsiyum oranı az olsa, basınç yetersiz olsa ya da ısı olması gerektiğinden çok daha yüksek olsa bu güzelliğin oluşması mümkün olmazdı. Allah bu masalsı derecede dikkat çeken ilginç yapıları ve dev kristalleri yerin yüzlerce metre altında yaratmış, insanlara bu güzellikleri sunmuştur.
Bir Görünmeyen Dünya belgeselinin daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine bilim dünyasındaki yeniliklerle ve ilgi çeken konularla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.